Selamlar. Belli bir aranın ardından tekrar video çekmeye karar verdim. Başlıktan da gördüğünüz gibi aslında yarım maraton sürecinin, Berlin yarım maratonunun tam öncesindeyiz şu an. 3 hafta kadar bir süre kaldı. Bugün 16 Mart ve yarış 6 Nisan'da olacak. Çok uzunca bir süredir hazırlanıyorum. Yani neredeyse Kasım başından beri, evet şu an Mart'tayız. Yani yarışa kadar inanılmaz bir şekilde hazırlandım. Belki şu zamana kadar uyduğum, en disiplinli uyduğum program bu olabilir. Çünkü haftada minimum 3, bazen 4, 5, hatta 6 antrenmana kadar çıktığım oldu koşularda. Şu anda da tam böyle peak döneminde, yani en yüksek seviyede antrenmanlar yaptırıyor bana plan. Ama mental olarak biraz zorlansam da sonuna gelmenin heyecanını yaşıyorum. Tabii ki yarışa da çok az kaldı. Berlin sevdiğim bir yer. Yarış da büyük bir yarış. Sonuçta Süper Half yarışlarından bir tanesi Berlin Yarım Maratonu. Burada bu ortamda bu kadar koşucuyla beraber yarışacak olmak tabii ki de heyecanlı olacak benim için. Tabii bu hazırlık sürecinde neler yaptım biraz bu videoda aslında onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü yarış vlogunu da ayrıca çekeceğim. Yani gittiğimiz işte oradaki yarış kitlerini aldığımız vesaire süreci bir sonraki videoda olacak. Bu videoda biraz daha antrenman sürecinde neler yaptım, nasıl hazırlandım, işte kilo kaybı yaşadım bayağı, onlar da nasıl bir katkı sağladı vesaire, bunlardan bahsediyor olacağım video içinde. Şimdi biraz aslında yarım maraton hazırlık sürecinden bahsedeceğim. Başka bir antrenmanı tamamladım şimdi. Yarım maratonu aslında ben Berlin yarım maratonuna yani 2023 Kasım gibi karar verdim. Yani geçen sene değil, önceki sene aslında. Neden şimdi geçen sene koşamadım peki? Normalde ticket vardı. Yani biletler henüz tükenmemişti. 2023 Aralık'ta vizeye başvurmuştuk. Onun sonucunu bekledim aslında. Olur da çıkmazsa eğer boşuna bilet almayayım diye, ama cancellation olduğunu bilmiyordum o dönemde. Sonra vizeyi beklerken vize biraz geç geldi tabii her zamanki gibi. Vize geldikten sonra baktım ki biletler tükenmiş. Ama biz planımızı tabii seyahat planını Berlin'e göre yapmıştık 2024 Nisan için. Ona göre planlamıştık. O yüzden dedik ki iptal etmeyelim. Gidelim en azından Berlin'i gezmiş olalım. Zaten bildiğimiz bir yer. Berlin'i gezdik, yarışı izledik. Yarışta aslında çok beğendim ortamı. Yani bayağı keyifliydi. Heyecan, ortam, yani hazırlık Türkiye'deki yarışlardan çok daha iyiydi aslında benim gördüğüm kadarıyla. Böyle olunca o gün çok heyecanlandım. Akşam otele geldiğimizde yine Berlin'deyken yarış günü baktım 2025 için early bilet açmışlar. Yani erken satış biletleri açmışlar. Ben dedim ki vize de var o zaman tabii, vize uzun çıkmıştı. Dedim ki hemen başvurayım. En azından iptal olmasın ve hazırlığımı buna göre yaparım. Baktım cancellation policy de var. Yani iptal etme seçeneği de ekleyebiliyorsunuz. Bir 10-12 euro da oydu sanırım. Totalde işte 100 euro gibi bir şeye kaydolup iptal seçenekli olabiliyor. Bu sayede işte 80 euronuzu geri alabiliyorsunuz gibi bir durum vardı. O zaman yani 2024 Nisan yarış günü aslında ben 2025 için kaydoldum.
Öyle olunca aslında planımı biraz daha şey gibi yaptım. Yarım maratonu hazırlığını sonbahar gibi başlarım. O zamana kadar da genelde izlediğim maratoncuların işte YouTube'da izlediklerim vesaire 5K'da 10K'da hızlanıp sonrasında yarım maraton hazırlığına geçiyorlar. Yani çok hızlanıp dedim tabii daha uzun süreler onlar hazırlanıyor buna. Öyle olunca ben de ilk hedef olarak dedim ki 5K ve 10K yarışlarını koşayım. Özellikle 10K yarışları. Oradaki süremi iyileştireyim. 10K planlarıyla sonbahara kadar gideyim. Sonbaharda da bir yarım maraton planına başlarım. İşte Ekim-Kasım gibi. Nisan'a kadar bu yani şu an bir ay kalana kadar işte bu şekilde devam edelim diye düşündüm. O planla da ilerledim. 2 tane 10K yarışına katıldım. Birinin ilkinde 53-52 dakika civarı koştum. İkincisinde işte yine Ekim başıydı o da. 49 dakika koştum ki benim en iyi sürem 10K'da 49 dakika şu ana kadar. 49 dakikada iyi bir süre açıkçası benim için. Sonra biraz da işte Berlin Yarım Maratonu'nun hazırlığına başladım. Şimdi peki Berlin Yarım Maratonu hazırlığını nasıl yaptım? Yani bir koçla mı çalıştım yoksa bir ChatGPT ile falan bir plan mı oluşturdum? Biraz bundan biraz bahsedeyim. Aslında ben Garmin saat kullanıyorum. Herhangi bir reklam vesaire yok. Tamamen kendim satın aldım. Asla bir öneri değildir. İnceleyip araştırıp kendiniz de alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Garmin saatlerin uygulamasında aslında bir koç planı oluşturabiliyorsunuz. Eskiden direkt koçlar yazmış gibi oluyordu. Yani sizin yaptığınız süreye, kalp ritminize göre vesaire bir antrenmanlar ayarlanıyordu. Şimdi yeni bir yazılımla diyeyim artık, yani uygulamanın içindeki Running Coach gibi bir şey gelmiş. Yani Garmin Running Coach diye geçiyor adı. Oradan girip işte benim genel koştuğum süre bu, haftada ortalama bu kadar koşuyorum deyip bir plan oluşturuyorsunuz. Hedefiniz de yarış hedefiniz eğer yarış tanımlıysa, değilse de kendiniz manuel oluşturup açıyorsunuz. Berlin yarım maratonu bir popüler bir yarış olduğu için kayıtlıydı direkt sistemde. Orayı seçerek aslında totalde sanırım 28 haftalık bir plan oluşturdu. Sonrasında planında aslında 3 tane bölüme bölüyor. Birincisi build bölümü, diğeri peak bölümü. Şu an içinde olduğum ve 4-5 gün, 4 gün sonra falan bitecek. En sonunda da taper bölümü. Build bölümünde genelde easy temponuzu daha da süresini kısaltıp yani kalp ritminizi koştuğunuz, yani hızlı koştukça kalp ritminizi düşürmeye çalışıyor. Sizi hızlandırıp bir anda kalp ritminizi düşürüp aslında vücudunuzun dayanıklılığını arttırdığı bir süreç gibi düşünebilirsiniz. Uzun koşu çoğunlukla bir saatin üstüne hiç yoktu neredeyse. Daha çok peak döneminde bunlar arttı. Ama şöyle bir artısı oldu. Artısı mı eksisi mi bilmiyorum tamam ama Running Coach biraz daha böyle sizin sağlık bilgilerinizi de yani sağlık değerlerinizi de kullanarak, yani ne gibi? Uyku gibi. O gün içinde atıyorum gece iyi uyumadınız. Antrenmanı bir sonraki gün aslında antrenmanınızı kısıyordu. Kalp ritminize göre tabii bunları ayarlayabiliyor. İşte gününü değiştirebiliyorsunuz vesaire. Böyle ayarlamaları dinamik olarak güne, yani sabah kalktığınızda işte morning report'la beraber aslında onu da söylüyor. Bugün işte şu antrenmanı yapmanız daha iyi olur gibisinden. Yani o geceden sonra uykunuza göre yeni antrenmanı şekillendiriyor. Genelde haftalık belli oluyor ama günlük antrenmanı da bu değerlere bakarak değiştirebiliyordu. Aslında bu planı izledim. Build'i de uzun süre yürüttüm. Peak'i de şu an işte bitirmek üzereyim. Hepsine uydum.
Bir yandan da Kasım'la Ocak arasında aslında bir kilo verme sürecim oldu. 86 kilo civarından önce 82'ye, şimdi 77 kiloya kadar düştüm. Yani önce 86'dan 82'ye biraz daha erkendi ama 82'den 77-76'ya aslında tam Aralık Ocak arasında düştüm. Buradaki kilo kaybı artı antrenmana çok düzenli uymamla beraber süreler bir anda hızlanmaya başladı. Yani ben normalde 6.20, 6.30'u koşabiliyorken işte Ekim'deki yarışta artık biraz zayıflamıştım, biraz da bastım falan, iyice düşürdüm. Antrenmanlarla beraber artık böyle Ocak, Şubat gibi 5.5, 5.50, 5.40, 5.40'ı, 5.50'yi çok rahat koşar hale geldim uzun koşularda. Şimdi şu anda da 5.20 falan rahatça koşabiliyorum. Yarıştaki hedefim 5.13. Bakalım nasıl olacak göreceğiz tabii. Anlatabileceğim süreç bu şekilde. Yani hazırlığımı running planı kullanarak yaptım aslında. Ama burada ChatGPT kullanılabilir. Farklı uygulamalar var. Tabii bir koçla da çalışabilirsiniz. Ben o kadar profesyonel henüz değilim. O yüzden benim için yeterli oldu burada saatin oluşturduğu plan. Bu şekilde aslında hazırlık sürecim böyle geçti. Selamlar. Şimdi bugün günlerden çarşamba günü. Yarışa kaldı 3 gün. Bugün artık son antrenmanlarımdan biri olan 5 kilometre bir hafif tempo bir koşu yapacağım. Arada bir sadece yarış temposuna çıktığım anlar olacak. Yani sırf denemek için. Üzerimde de aslında yarışta giyeceğim kıyafetler var. Hava gerçekten soğuk gösteriyor. Yani gündüz 4-5 derece civarı olacak yarış boyunca. Böyle olunca uzun kollu bir üst giyip altta da yine şortla devam edeceğim. Bugün dediğim gibi tüm yarış anında giyeceklerim, işte ayakkabıdan üstüme kadar hepsini test ettiğim bir koşu yapacağım. Umarım keyifli olur. Şimdiden heyecan yükseldi tabii ki. Bu videoda da anlatacaklarım aslında bu kadar. Yani yarışa karar verme sürecim, hazırlık sürecim ve neredeyse 3 gün kalana kadarki süreci paylaştım. Bir sonraki videoda da aslında biraz daha yarışa gidiş, işte yarış kitini alma, yarış anı ve sonrası gibi o süreçleri aktardığım bir video olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.